İklim krizine karşı topyekün bir mücadele için Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile Tema Vakfı'nın işbirliğinde hayata geçirilen İklim Eylem Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Büyükşehir Belediyesi ve Tema Vakfı işbirliğiyle hayata geçirilen İklim Eylem Merkezi, Eskişehirlilerin iklim politikalarına aktif katılımını teşvik edecek yenilikçi bir buluşma alanı olarak kapılarını açtı. İklim değişikliğine karşı dirençli Eskişehir projesiyle kentin iklim değişikliğine uyum kapasitesini güçlendirmeyi ve halkın yerel iklim politikalarına etkin katılımını sağlamayı amaçlayan merkez, Delikli Taş Mahallesi'nde bulunan eski binasında hayata geçirildi. Açılışta konuşan Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanı Doktor Aytaç Ünverdi, bu merkezle birlikte daha güçlü olacaklarını belirtti.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak yıllardır zaten iklime duyarlı, sürdürülebilir projeleri yapma e, hevesiyle öncülük ederek bu projelere eylemlerde bulunuyoruz biliyorsunuz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu projemiz de bu iklime duyarlı, sürdürülebilir projeleri hayata geçirmekte bize bir adım daha öne gitme imkanı vermiş oluyor. Sizlerin de sivil toplum örgütlerinin, vatandaşlarımızın da bize destek olması, bize katılması, fikirlerini sunması bizi Büyükşehir Belediyesi olarak daha da güçlü hale getirecektir.
Projeye yüksek bir katılım olduğunu dile getiren Tema Vakfı Çevre Politikaları ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Tunca Elli, herkesin katılımıyla yürüyen bir projeyle Eskişehir'i güçlü ve dünyaya örnek bir kent haline getirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Bizce Türkiye'de bir ilk olacak bir projeye imza attık. Bu projenin iki önemli ayağı vardı. Birisi teknik çalışma, birisi de halkın katılımı ayağı. Çünkü herhangi bir krizde, ekonomik olsun, ekolojik olsun, halkın katılımı olmadan mücadele etmeniz, baş etmeniz mümkün değil. Bu nedenle bu projenin en önemli ayaklarından birisi sivil toplumun, halkın katılımıydı. Teknik çalışma Türkiye'de bir ilk olacak Eskişehir için.
Kent Konseyi Başkanı Ahmet Kapanoğlu ise tüm paydaşlarla birlikte başarılı olacaklarına inandıklarını kaydetti.
Eskişehir Kent Konseyi olarak tüm paydaşlarımızla birlikte artık iklim krizi konusunda ben tek başıma ne yapabileceğim sorusunu bir kenara bırakarak tüm hemşehrilerimizin aslında ben ne yaparım sorusunun cevabını aramaya işte bu iklim krizi merkezi yardımcı olacak.